Merhabalar, Fettah Can Atmosfer. Şarkının dizisi Mi minör. Toplam vokal aralığı La, Si, Do, Re, Mi, Fa diyez, Sol, La, Si, Do, Re, Mi. 1,5 oktavlık bir alan. Şu anda kapomuz 2'de, çıkan sesler mi minör değil, fa diyez minör çıkarmış oluyor. Orijinal tonajı bu şekilde kapo 2'de yakalayabilirsiniz. Kapo yerine bare ile de çalınabilir ama girişteki melodiyi de çalabilmek için çok sesli şekilde kapo ile çalmakta fayda var. Mi minör zaten gitarın standart akordu olduğu için en kolay çalınan ton gitarda. 3 tane 7'li akor kullanacağız. La minör 7. La minörden yüzük parmağımızı kaldırarak la minöre 7. sesi olan solü eklemiş oluyoruz. La minör 7. Si minör 7'de de si minörde bare 2'de la minör şekliyle basarsanız si minör oluşuyor. Buradan serçe parmağı kaldırırsak yine si notasına, si akoruna la sesini yani 7. sesini ekleyerek si minör 7'li yapıyoruz. Aslında bu akorun iki perde yana transpozu olmuş oluyor. Aynı yerleri basmış oluyoruz. Do maj 7'li ya da do 7 M şeklinde yazılır. Maj 7'li diye okunur. Bare 3'te do majör akoruna maj 7'lisi yani majör 7 aralık bir ses gerisi olarak düşünün. 8'den 1 çıkarırsanız maj 7'liye gidiyor. Yani si sesini eklemiş oluyoruz. Do maj 7'yi bare 3'te bastığınızda bu şekilde oluşuyor. 3, 5, tekrar 4, 5 ve 3 bu şekilde yerleştiriyoruz. La minör 7, si minör 7, do maj 7. Bunları kullanıyor parça. Diğer akorlar standart akor olduğu için onları göstermiyorum. 4-4 canlı ritmimiz şu şekilde oluyor. A, Y, Y, A, Y, Y, A, A, Y. A'lar, Y'ler aşağı yukarı belirtiyor. Üstteki bölümlerde yazılı olanları üst tellere, alttaki yazılı olanları alt tellere vurmaya çalışıyoruz. Daha çok böylelikle düm tek tesiri alıyoruz. Düm tek de düm tek de tek teke, düm tek de düm tek de tek teke şeklinde çalıyoruz. Şarkının giriş ezgisi şu şekilde. Önce bir çalayım. Bunu iki tur çalmamızı söylüyor. Şuradaki yonca işareti onu ifade ediyor. İki tur çalıyorum. Bu arada yaptığımız bu melodilerin arasındaki bütün noktalara noktalar süresince kendim kulağımla arpejler ekleyebilirim. Huzursuzum yerimde Yaşamak zor bu şehirde, kaçıp gitmek var da serde. Alamadım nefes hangi atmosferde? Bir an önce toparlanıp kaçıp gitmek mi doğrusu, yoksa kalıp savaşmak mı, kazanmak mı onurlusu? Sıyrılıp sorulardan belki de biraz öyle uykusuz, zaten bu izleri geçen bir kabusun felç tortusu. Asla vazgeçme of, asla vazgeçme of, asla vazgeçme of. Alamadığım nefes hangi atmosferde? Mi minör akorunu tutabiliriz istersek, arpej yapacaksak. Si, sol, mi. Sonra la minöre geçiyorum. Mi, re, mi, re, do, si. Yukarıda si ile beraber si'yi 1 ile tuttum. Re'yi 4 ile. Re, mi, re, do, si kısmını solo çalıyorum. Basa ihtiyacım yok. İsterseniz şöyle 2 4 tutup re, mi, re, do, si de çalabilirsiniz. Si, sol, mi, mi, fa, sol, fa. Şimdi fa, sol, fa'yı böyle de alabilirsiniz. Ya da böyle de, ya da 3 ile kayıp 2 ile yakalayabilirsiniz. Bir sürü yöntem var. Kendi yönteminizi bulun. Fa, sol, fa. Si, sol, mi. Mi, re, mi, re, do, si, si, sol, mi. Mi, fa, sol, fa. Si, sol, mi. Mi, re, mi, re, do, si, si, sol, mi. Mi, fa, sol, fa. Solfeji kafada iyi oturtmak, melodiyi kafaya kazımak lazım. Ancak o şekilde güzel çalınabiliyor çünkü. İkinci kısımda mi minörle düm tek de düm tek de tek tek ritmimiz buydu. Huzursuzum yerimde, yaşamak zor bu şehirde. Akorlarımız mi minör, do majör, mi minör, la minör. Yedili. Kaçıp gitmek var da serde, alamadım nefes hangi atmosferde. Şimdi burada la minör, si minör, do maj yedili, aradaki şu işaret bir ritim içerisindeki, bir ritim döngüsü içerisindeki akor geçişini gösteriyor. La, la, si, si, do. Yani eğer ritmi bozmazsam, sürdürürsem Gibi gidecek. Ama tamamını öyle çalmıyor. Ne yapıyor? Her birine tek vuruş atıyor. La, si, do ama aynı o geçtiğim sürelerde yaparak. Yani la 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 si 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 do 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 gibi. İlkini üçleme, ikincisini üçleme, sonuncusunu da 3 artı 4'ten 7'leme gibi düşünebilirsiniz. O şekilde bölüyor ritmi. VS vursal demek son akora hop vurup salıp bekliyoruz. Bir ölçüyü doldurduktan sonra bir tane burada bir nokta görüyoruz. Bu nokta bir akorluk süreyi ifade ediyor. Yani bir akor döngüsü kadar bir ölçüde boş sayacağız. Yani la, si, do, 3, 4, son, 2, 3, 4. Bir akor daha var gibi sayıyoruz. Tekrar huzursuzum yerimde, yaşamak zor bu şehirde, kaçıp gitmek var da serde, alamadım nefes kim bilir nerede. Şimdi bu şey çok önemli. Şurada mesela yarım es var. Es alamadım nefes kim bilir nerede. Yine en sonda bare 3'te do maj 7'ye vursal yaparak bitiriyoruz ama bu sefer boş akor yok. Kim bilir nerede? 3 4 hemen giriyoruz. Es bir an önce toparlanıp kaçıp gitmek mi doğrusu yoksa kalıp savaşmak mı kazanmak mı onurlusu? Sıyrılıp sorulardan belki de biraz öyle uykusuz, zaten bu izleri geçen bir kabusun felç tortusu. En sonda re majörün yanında AT atak ifadesi. Yani re majörü üstten düm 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 sürekli atak yapıp en son durduruyorum. Aslında ataktan sonra bir de VK ekleyebilirim. Atak yap ve vur kapa diyebiliriz. Yani kabusun felç tortusu. Yani 1, 2, 3, 4 kapa şeklinde yapabiliriz. Vur kapayı vurduğumuzda ses almamız lazım. Direkt kapatmıyoruz. Dat gibi bu kadar bir süre duyup öyle kapatacağız. Sonra tiz okumak. Ses yetiyorsa tiz okunur. Ses yetmiyorsa kapo takılmayabilir. Kaposuz deneyebilirsiniz. Yok hiç tiz okuyamıyorsanız pes okuyacaksınız. Mesela asla vazgeçme of, asla vazgeçme of, asla vazgeçme of, alamadım diye burada tizleşmeniz lazım. Normalde alçal diyor. Tizden gelirken alçalması gerekirken siz zaten en pesten aldığınız için yükseliyorsunuz. Alamadım nefes hangi atmosferde, asla vazgeçme of, asla vazgeçme of, asla vazgeçme of. Alamadım nefes kim bilir nerede.
Tekrar yine son 2, 3, 4 sayıp şarkı baştan kendini tekrar ediyor. Bu kadar. Bütün parçamız bu. İyi çalışmalar, kolay gelsin diliyorum.